Merhabalar arkadaşlar. Ben Yasin, bu da Yaren. Arkadaşlar bugün video çekiyoruz ama oyun videosu değil arkadaşlar. Arada oyun videosu çekmeye de biliriz. O zaman Yaren hazır mısın? Ne videosu çekelim Yaren? Yemek videosu çekmemişiz. Arkadaşlar kendi kanalıma, yani normal kanalıma ne videosu çekmiştik Yaren? Yani shorts videosu. Jelibon, işte şey yemiştik.
Yemek videosu.
Yemek yeme yarışması yapmıştık. Ben kazanmıştım arkadaşlar. Şimdi ikincisi gibi bir şey olacak ama olsun arkadaşlar. Bu videosunun devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arada sırada normal bunu da yap. Ne lan?
Cadı.
Arkadaşlar değişik jelibonlar deneyeceğiz. Siz bunları yediniz mi hiç? Böyle bir sürü değişik jelibonlar var ha. Ve biz bunlardan yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar saklambaç videosunda ters çekmişiz kamerayı. Bu ne ya? Ketçap mı bu ne? Sosis gibi bir şey çıktı arkadaşlar, bu ne? Arkadaşlar yarın bir sürü şey getiriyor jelibon olarak. Bu ne lan? Sakız mı getirdin oğlum, bu ne?
Ne bileyim ben.
Arkadaşlar yarın
Babamlar bulmuş, ben mi buldum?
<laughs> Arkadaşlar sakız gibi bir şey getirdi Yaren. Şöyle.
Ya bunların hepsini yiyeceğiz.
O zaman başlayalım mı? Ama arkadaşlar siz izliyorsunuz hala abone olup like atmıyor musunuz? O zaman kırıldık. Videoyu daha başlamıyoruz bakın. Bekliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Atmazsanız başlamayacağız. Attınız. Tamam, başlıyoruz. 3, 2, 1. İlk bunları açalım.
Küçükten büyüğe doğru.
Ben açma daha. He. İkisini arkadaşlar. Ah.
Bir tanesini attım değil mi lan?
Aa, ikisini attım. <laughs> Bunlar da burada arkadaşlar.
Memnunum birazcık bir şey. <laughs>
Hadi be. Çikolataya hiç benzemiyor bu.
Jelibon çünkü abi.
Biraz zor olacak bu.
Bu daha zor. Ben bunu tadı aldım. Böyle uzuyor.
Hah, bitti. Ah, bitti. Ben bitirdim arkadaşlar. Ama ilk ben bitirdim, o yüzden 1-0. Daha bir sürü jelibon yiyeceğiz herhalde biz yarın da. Bunu mu yiyeceğiz?
Bak uzuyor.
Bu çok zor ya. Arkadaşlar ben kazanırım ama bu biraz şey sert.
Elsin sert biraz. Ben kazandım.
Evet.
Ben çünkü kopartarak yedim.
Ama kopartarak yemek yoktu ki. Hile.
Niye?
Hile yaptım arkadaşlar. Bölme yoktu ki. Daha yeme. Arkadaşlar ama bölerek yaptığı hile, o yüzden sayı bende.
Hayır.
Hayır, ben de hile yapmasaydım. 3 2 1. Oh. Bunun tadı güzel lan diğerlerinde.
Bunun çünkü üzüm var. Yok, üzüm reçeli. <laughs>
Anne.
Su içebilir miyiz?
Sakız çiğniyorum sanki ya. Cak cak. <laughs>
Kopartamıyorum.
Yaren zor. Arkadaşlar 3-0. Yaren hile yaptığı için bir sayısı bende.
Ne 3-0?
Ben de bitirdim.
İlk ben bitirdim lan, yürü git <laughs> ya.
Bana ne kardeş diye.
İlk bitirseydin. İlk bitirip ağzına göstereceksin onlara. Çok kötü. Uf. 3 tane bir jelibon yedik. 4 tane pardon. Hadi getir bakalım biraz daha. Tabi varsa.
Var yine aynıları.
O zaman 4 tane ver. Onlardan. He. Yine aynı jelibonları yiyecekmişiz.
Yine aynı. Ama bu sefer bundan bir tane.
Küçük jelibon verme zaten. Direkt yutarım ben onu. Çiğnemem, yutarım abi.
Abi bak böyle konuşursan sana bundan iki tane veririm.
Ver lan. Bize ne arkadaşlar ya, biz yeriz. <laughs>
Bir. Çok
Yiyelim mi abi? Ben başlıyorum bunu yemeye.
başlama.
<laughs>
Başlama dedik. Al.
Bana ne? Oğlum, o zaman kendine de iki tane al.
Hayır.
Bana ne?
Çok konuştuğun için veriyorum.
Bana ne? Koparmak yok, hile.
Ağzıma girmiyor, ne yapayım?
Lan hile yapma ya.
Arkadaşlar ne yapayım? O ağzıma girmiyor.
Bana ne?
Böyle giriyor ancak.
Bana ne yani? Hile yapıyor.
Sen niye yutmuyorsun lan? <laughs>
Ağzımda iki tane var salak. Ne biliyor ki? Bana ne ki, sen hile yapıyorsun. <laughs> Ye lan, sen de iki tane al.
Tamam. Bunu da iki tane alıyorum.
Oha. Şu dişliden al lan, bundan al. Bana
Üç tane.
yeme dur.
Direkt ağzıma atacağım.
Senin yüzünden. Niye iki tane verdin, hem hile yapmışsın. Manyak. Arkadaşlar ben saymıyorum.
Burnu bozuldu.
Yaren hile yaptı.
Arkadaşlar burnu bozuldu.
O yüzden yine bende. 4-0.
Abi burnu bozuldu benim. Eh. Hadi abi ya. Hadi ısıramadım. Hangisini yiyeceğiz? <laughs>
At. Nasıl oluyormuş lan? Nasıl oluyormuş? Gördün mü? 2-0. İşte 5-0. 6'da bitiyor bu arada. Söyleyeyim. Senin yenmen lazım. Yenmezsen. Hile yapma kardeşim işte. Hile yapma. Yiyeceğim şunu da. Karnım acıktı. <laughs> Hadi. Tamam hadi 3 2 1. Yutamıyorum. Yani bölmem lazım aslında onda. Ha! Midem gitti. <coughs> Arkadaşlar çok kötüyüm. Gitti. <laughs> Yarın hala lazım.
Bölemiyorum.
<laughs> Isırsana oğlum. 6-0 kazandım abi. Allah hala yiyor yani. Bir tane daha ben yiyeyim. Küçükten yiyeyim. Bunlardan yiyor.
Ben su içeceğim.
Yani su içmeye gidiyor.
Anne su içerek oldu.
Arkadaşlar o zaman birazdan saklambaç videosu geliyor.
İzlemeyi unutmayın.
İzlemeyi unutmayın lan.
Abone olmayı.
Bu arada arkadaşlar yemek yeme videosu gelsin mi yine? Ama bu sefer jelibon falan yemeyeceğiz.
Bilmiyoruz. O siz yazın. Evet. Yorumlara siz yazacaksınız. Hangi gibi yiyelim yemek olarak. Ama çok da abartılı şeyler olmasın ha.
<laughs> Ha zehir yiyeceğiz ya, tövbe. <coughs> Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir dahaki videoda
Kendinize iyi bakın.
kendinize çok iyi bakın. Bu bir daha gelsin mi bu video? Gelirse zehir içeceğiz. Yani gelsin. Şaka yaptım tabii. <laughs> Ölüyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.